Herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul'dan herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Bu güzel kolyeyi başladım bugün. Biraz dokudum arkadaşlar. Bir kısmını da sizinle canlı yayında yapmak istedim. Eğer canlı yayınıma gelen olursa biraz yayında kalmak istiyorum. Bu kolyemin renkleri saks mavi, üstlerde ve ortadaki yerlerde kullandım. Bebe mavisi ve beyaz rengim var. Güzel bir kolye olacak. İki saks mavi, iki tane de bebe mavisi aldım ve dönüş yaptım şu anda. Bu kısımda 3 tane saks mavi alacağım. Burada 4 beyaz bir saks mavi alacağım. 4 beyaz, bir tane de saks mavi aldım. Bunu hemen dönüşte ortada kalan saks mavi boncuğa battım. Bir tane saks mavi, iki tane de bebe mavisi aldım ve hemen en üstte kalan mavi boncuğa alttan battım. Tekrar dönüş yerine geldim. Burada da iki saks mavi, iki mavi kum boncuk aldım. Dönüşte hemen maviye battım. Burada iki mavi, bir beyaz kum boncuk alacağım. Ve beyaz kum boncuğa batacağım burada.
Bir mavi, bir 5 tane de mavi kum boncuk alıyorum. Kulp kısmını yapacağım. Göstereyim arkadaşlar. 5 tane mavi kum boncuğu geride bırakıp saksı maviden batıyorum. Dönüş yapıyorum yukarıya doğru. Burada bir mavi, iki tane de beyaz kum boncuk alacağım. Bir mavi, iki beyaz kum boncuk aldım. Bunu şurada gördüğümüz mavi kum boncuğa batacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi 3 tane mavi kum boncuk alacağım. Bu şekilde. Tekrar dönüş kısmına geldim. 2 tane saksı mavi, 2 tane mavi kum boncuk aldım. Bunu dönüşte ortada kalan mavi kum boncuktan battım. 3 tane saksı mavi alacağım şimdi. Bunu beyaz boncuğa battım. Burada arkadaşlar tekrardan 4 tane beyaz kum boncuk, bir tane de saksı mavi alacağız. Bir tane de saksı mavi aldım şu şekilde. 4 beyaz, bir saksı mavi. Bunu ortada kalan saksı mavi boncuğa battım. Şimdi bir saksı mavi, iki de bebe mavisi alacağım. Şu şekilde.
Dönüşte 2 saks mavi, 2 de bebe mavisi aldım tekrardan. Burada arkadaşlar 2 mavi, bir beyaz alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir mavi, bir saks mavi, 5 tane mavi alıyorum tekrardan. Şu şekilde. 4, bir tane daha alacağım. 5. Bunu kulp yapacağım. 5 tane kum boncuğu geride bırakıyorum. Saks maviden yukarıya iğnemi batıyorum. Bu kısımda bir mavi, iki beyaz kum boncuk alacağım. Bir mavi ve iki beyaz kum boncuk aldım. Burada şimdi 3 tane mavi kum boncuk alacağım. 3 tane mavi kum boncuk aldım. Maviye battım alttan arkadaşlar. Dönüşte 2 tane saks mavi, 2 de bebe mavisi alacağım. Yapımı çok kolay bir kolye arkadaşlar. Bu modelden halhal da çalışabilirsiniz. Bunu şimdi dönüşte mavi kum boncuğa batıyorum arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane saks mavi alacağım.
Bu elimdeki kolye bittikten sonra bunun bir de kırmızılı, turuncu ve sarılı tonunu çalışacağım arkadaşlar. Şimdi burada 4 tane beyaz, bir tane de saks mavi alacağız. Eğer bu videoyu, bu kolyenin yapılışını beğendiyseniz arkadaşlar, yorumlar kısmında belirtirseniz eğer videosunu çekebilirim. Daha detaylı bir şekilde. Şimdi burada arkadaşlar bir saks mavi ve bir saks mavi, iki tane de mavi kum boncuk alacağım. Bir saks, iki tane mavi aldım arkadaşlar. Mavi boncuktan battım. Şimdi iki tane saks mavi, iki tane de bebe mavisi alacağım. Bu şekilde. Dönüşte bunu mavi kum boncuğa battım. Burada arkadaşlar iki mavi bir beyaz alacağım. İki mavi ve bir beyaz aldım. Bunu arkadaşlar şu beyaza batacağım. Kahve yapmıştım kendime. Kahvemi de içeyim. Evet arkadaşlar, bu dokuduğum ürünle ilgili sormak istediğiniz soru varsa alabilirim. Canlı yayında şu anda 14 kişi var. Nerelerden izlediğinizi yazabilirsiniz. Bir merhaba diyebilirsiniz. Like atabilirsiniz arkadaşlar. Bir mavi, bir saks mavi, 5 tane mavi alıyorum tekrardan arkadaşlar. Kulp kısmına geldim.
Rukiye Aydın, hoş geldin canlı yayınıma. Abla ben nasıl canlı yayın yapabilirim? Aynen benim gibi yapabilirsiniz. Telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan canlı yayın açabilirsiniz. YouTube'da yapmak istiyorsanız bunun tabii ki de bazı şartları var. Bir mavi, iki beyaz alıyorum şimdi. Zaten ben de çok profesyonel değilim ama yapmaya çalışıyorum. Burada 3 tane mavi alacağım şu anda. Dönüş yerine geldim arkadaşlar. 2 saksı mavi, 2 de bebe mavisi alacağım tekrardan. Şimdi burada tekrardan 3 tane saksı mavi alacağım. Evet arkadaşlar, bir iki sıra daha dokuyup yayını sonlandıracağım. Bunu bitirmeye yakın belki bugün gün içinde yapabilirsem bir canlı yayın daha açabilirim. Çok tatlı bir kolye oldu. Şimdi 4 beyaz, bir saksı mavi alacağım. 4 beyaz, bir saksı mavi aldım. Şimdi bir saksı mavi, 2 de bebe mavisi alacağım. Evet arkadaşlar, ben yayını sonlandıracağım şimdi. Bu kolyenin yapımını merak edenler olursa eğer yorumlar kısmına şöyle göstereyim size motifimi. Farklı renklerde de çalışabiliriz arkadaşlar, söylediğim gibi. Ben bugün bu renkleriyle başladım. Evet, soru sormak isteyen varsa arkadaşlar biraz daha durabilirim. Nerelerde yaşıyorsunuz? Takı yapıyor musunuz? Biraz sohbet edebiliriz eğer zamanınız varsa.
Evet arkadaşlar. Boncuklarımı biraz ayırdım. Ama yine de dağınık tabii ki de. Şu renklerle çalışıyorum bugün. Beyaz, saks mavi ve mavi. Şunlar da dizilerim. Yeni açtım. Şu saks mavisi arkadaşlar. Bebe mavisi, yani mavi tonu. Ve tabii ki de alınca yarım kiloluk paketlerde aldım. Beyazım, siyahım her zaman bulunduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayını sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.